Sen cezalısın. Sen asla bir insana dönüşemezsin.
Ben de kuralları biliyorum canım ama şunu da biliyorum ki doğum günümde herhangi bir isteğimi bir gün için yerine getirebilirim.
Ne yani 24 saat için bile olsa bir adama mı dönüşmek istiyorsun?
Sadece bu kadar mümkün. Ne yapayım? Evet.
Yani istiyorsa yapmak zorunda değil mi?
Evet, yapmak zorunda. Evet Ferit.
Hı hı. Madem kurallara aykırı değil.
Evet.
O zaman beni George Clooney'e benzet.
Olmaz artık yavrum. Hiçbir zaman var olan birine benzeyemezsin, dönüşemezsin. Hele George Clooney'e.
Tüh, bunu yemedi. Pekala, o zaman hayal ürünü olan bir erkek yaratmak lazım, doğru muyum?
Yavrum en iyisi ben seni güzel bir kadına çevireyim. Hiç değilse 24 saat sen de zarar görmezsin, etrafındaki kadınlar da yadırgamaz. Ne dersin?
Yan çizme Feritçiğim, dediğimi yapmak zorunda olduğunu ikimiz de biliyoruz. Bir dakika, bir dakika ya, konsantre olmama izin ver ya. Vücudum böyle olacak, anlaşıldı mı?
Ay, ay.
Vay, sen böyle Selda'yı da havaya soktun, hadi bakalım.
Dur, şimdi yüzümü düşünmem lazım. Çok ama çok karizmatik olmalıyım ha.
Ya ben gideyim artık.
E hani bizde kalacaktık?
Ya yok, zaten sabah okulda beraber görüşeceğiz.
Hayatta bırakmam. Ya ben senin tadının niye kaçtığını biliyorum. Tamam oynamayalım, gel dertleşelim biraz. İlla yalvaracak mıyım Murat? Otur hadi. Bu gece buradasın.
Peki.
Anlat bakalım.
Bu nasıl? Bir de buna kıyafet giydirelim ha.
Ne bu böyle altı kafalı üstü yani, saçmalama.
İyi kes, tamam. Peki bu nasıl?
Hadi kıyafeti de benden olsun.
Ay.
Yeter artık bu kadar saçmalık, tamam. Yeter artık, seni eski haline döndürüyorum, tamam.
Tamam, o zaman budur. Heh.
Bana bak, gece saat 12'yi vurduğu zaman unutma, tekrar kediye dönüşeceksin. Ve sihirli güçlerinden eser kalmayacak meleğim.
Biliyorum. Göreceksiniz şu 24 saatimin nasıl tadını çıkaracağım. Sihirli güce gerek yok. Benim erkek olarak gücüm erkeğe yeter be.
E hadi Ferit. Sıra senin, hadi.
Ay çok yakışıklısın var ya, süper olmuşsun.
Yine can yakacaksın eskisi gibi.
Ay gel bir sarılayım. Oh oh.
Gel. Oo.
Ay dünya yakışıklısı ya.
Öp bakalım amcanın elini.
Evet, şimdi sevgili ablalarım, sizden iki şey istiyorum.
Hı.
Bir, kim bana borç para verecek?
Ne için?
Bu halimle yatıp uyuyacak değilim herhalde Melda. Tabii ki hovardalık yapmak için, zamparalık yapmak için.
Hovardalık yapmak ha? Zamparalık yapmak ha? Sen görürsün gününü alçak.
Al canım sana limitsiz kredi kartı.
Ay.
Hı.
<laughs> Sen bir tanesin ya.
Ah! İşte şimdi kartın gerçekten limitsiz oldu Orhancığım. Sıfır limit. Ah!
Sen bir tanesin canım benim. Melda, öbür dileğimi de sen yerine getiriver ha.
Arabamı istiyorsan hayır.
Saçmalama Melda. Alkollü bir halde araba kullanacak değilim herhalde. Ama beni şöyle rengarenk cıvıl cıvıl bir mekana gönder ha.
Bence verelim.
Ha?
Kum kapıyı severdi ama. Hı?
Gönderin ama şöyle dans olsun, hareket olsun. Kıpır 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 olsun. Topu topu 24 saat eğleneceğim Melda ya. Ya bakma bana öyle ya, rica ederim.
E hadi Melda gönder ne olur sanki. Ay işte bu hediyeleri istemiyor. Ver bakayım şunu.
Hadi.
Ver. Adamın istediği bu. Hadi senin hediyen bu olsun.
Hazırım, hazırım.
Hadi.
Hem kendi başını hem de bizim başımızı belaya sokmayacaksın.
Bak şimdi gerçekten saçmaladım Melda. Ne zaman böyle bir şey yaptım?
Ha? Kedi olduğun güne kadar her zaman.
Kedi olduğun güne kadar her zaman.
Ben galiba amcamla ilgili bazı şeyleri bilmiyorum.
Bilmemen daha iyi. <laughs>
Evet.
Hadi dakikalar tükeniyor. Beni gönderin, arkamdan dedikodumu yaparsınız hadi.
Hadi.
Bak dikkat et.
Sıkı dur gece hayatı, ben geliyorum.
Ay.
Sen bu gece azdın kudurdun Travolta Orhan. Ama bil ki peşindeyim yavrum. Pah!
Oo.
Ne içersiniz?
Bir süt.
Ne? Süt mü?
Vay vay vay. Anlaşılan bir mehtap yaratmanın zamanı geldi.
Ah! Ah! Aman Allah'ım! Ah! Ah! Allah'ım böyle olmaktan nefret ediyorum. Ah! Evet. Göster kendini Mehtap.
Aman Allah'ım. Bu da kim?
Bir su alabilir miyim?
Tabii hemen. Buyurun.
Oldu bu iş.
O da bana bakıyor ha. Tamam, bitti bu iş.
Senin sorunun ne biliyor musun? Bence yeterince açılamıyorsun.
Heh, şimdi tam Ceren gibi konuştun.
Kız çözmüş demek ki seni.
Aslında iyi kızdı ya.
Hala orada Murat, bir yere gitti yok ki.
Kıl oluyor abi bana. Benden nefret ediyor. Hatta beni öldürmek istiyor.
Amma yaptın sen de ha.
Neyse ya, bütün gece Ceren mi konuşacağız?
Murat, ben aslında senin de istediğini ama kimseye güvenemediğin için bu konuları açmadığını düşünüyorum.
Ne duymak istiyorsun?
Bak çok üstüne geliyordu tamam. Çok soru soruyordu tamam. Seni daraltıyordu ona da tamam. Ama sen hala bu kızı seviyor musun sevmiyor musun? Bence biraz bunu düşün. Ben cevabımı aldım, tamamdır bu iş.
Tamam ne?
Ha? Hiç.
Bak Selim, sakın Ayşegül'le çete olup Ceren'i bana bağlama, barıştırma olaylarına girme.
Tamam canım, tamam.
İşte burası da benim evim.
Hmm.
Beğendin mi?
Şahane bir yerde oturuyormuşsun.
Geçsene. Ne içersin?
Ne var?
Ne istersen var. Rakı, şarap, viski. Senin için kokteyl bile hazırlarım bebek. <laughs>
Peki madem şarap alayım.
Hemen geliyor. Bir saniye. Evet, müzik hazır. İçkiler hemen geliyor.
Hmm. Ay. Ay.
Sen gününü görürsün Kazanova Orhancığım.
Hı? Hı? Bu da ne böyle?
Ne kadar hızlısın.
Ben biraz eski fişeğimdir de.
<laughs> Sevsinler.
Benim adım Orhan.
<laughs> Ay.
Biraz dans edelim mi? Ben eskiden çok güzel tango yapardım.
Yalancı miyavlasın mı Orhan?
Göster o zaman ustalığını bakalım.
<laughs>
Selda hala.
Harika.
Selda hala, sen de buradaysan müzik sesi?
Evet ya. Kim bensiz eğleniyor Ayşegül ha? Gidip bakalım.
Yani eğlence bu saatte...
Gel gel bakalım şuna. Melda mı acaba? Aşağıda bir şeyler oluyor.
Ha?
Galiba hoş geldin eski Orhan dememiz gerekiyor. Yürü, yürü.
Neyse inip bakalım. Ben de ineyim.
Başını döndürürüm adamı.
Baksana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.